Beni en çok etkileyen olaylardan biri şu olmuştu Tayvan'da. Ya da aslında bunu yani Tayvan'a özel bir şey olarak anlatmak istemiyorum ama uzun süreli olarak yurt dışında yaşadığım ilk yer Tayvan olduğu için. Bizde hep bir şey vardır. Uzak Doğulular hep birbirine benzetiriz ya. Ulan bu çekik gözler hepsi birbirine benziyor diye. Ee, yani gene aynı şekilde lütfen yanlış anlamayın yani bunu <laughs> ırkçı bir e, şeyi savunuyor ya da düşünüyor gibi anlaşılmasın, vardır yani böyle bir laf da hakikaten. Bir şey fark ettim ve böyle çok şaşırmıştım. Aynı cümleyi Uzak Doğulular da bizim için söylüyor. Ulan bu beyazların hepsi birbirine benziyor diye. Bunun bir nedeni var. Bunun nedeni şu. Bizim beynimiz, insan beyni bir hayatta kalma makinesi ya, bir survival mekanizm ya. Hep farklılıklara bakıyor. Sorun arıyor. Ulan o, çünkü bu bir evrimimizden gelen bir şey. Ulan o çalının arkasındaki aslan mı lan o çalın? Ulan bir garip duruyor lan. Ama ben normal gördüğü şeylere takılmıyor. Farklılıklara takılıyor. Biz uzakta olan hepsini birbirine benzetiyoruz. Çünkü beynimiz bir bakışta diyor ki ulan bunun gözü bir garip ya. Bunun gözleri bir çekik çekik bir garip. Ulan anam bunun da gözleri çekik çekik. Ama bunun da. Hemen etiketi basıyor beynimiz. Diyor ki bunların hepsi aynı. Halbuki bunlar aynı insanlar değil. Bunların birçok yüzünde, ifadesinde farklılık var. Derinde detaylar var. Beynimiz onlara bakmıyor. Çünkü o farklılığı yakalıyor. Detayı anlamıyor. Bu farklı. Bu da farklı. Aa, bunlar hep farklıymış diyor. Halbuki bu beyaz olsun, sarı olsun neyse yani. Hangi saçma sapan ırktan bahsediyorsan herkes için geçerli. Uzak Doğulular da bizlere baktığı zaman aynı şey söylüyor. Ama bunların gözleri, burunları niye bu kadar kocaman kocaman diyor. Bak bu da öyle, aa bu da öyle. Ama hepsi birbirine benziyor diyor. Farklılığa yoğunlaşıyor. on bir yıldır bana hep sorulan şey Tayvan'la Türkiye arasında ne farklar var? Ve benim on bir yıldır söylediğim şey farklara takılmayalım abi. Benzerliklere bakalım. Farklılığı bulmak kolay. Zaten beynimiz otomatik olarak farklılığa yakalıyor. Aa, ne kadar farklı her şey. Farklılıkla işimiz yok. Benzerliklere bakmamız lazım. Aynılıklara bakmamız lazım. Dünya o sandığımız kadar büyük bir yer değil. Sandığımızdan daha küçük bir yer. Tayvan'a yürüyerek gelemeyebilirsin belki ama o kadar da apayrı bir uzaylı değil Tayvanlı Türkiye'den. Ya da biz onlar için o kadar uzaylı değiliz. Ama beynimiz, algımız, beyin işleyişimiz, kafamızın içinde işleyen mekanizma hep o farklı. Bunlar hep böyle. Farklılıklar.